Şimdi arkadaşlar size bir şeyden söz edeceğim. Birazdan kameranın önünden geçecek bir tane hatun. Burası alelade yol kenarında bir kebapçı tarzı bir yer. Döner döner köfte falan yapıyorlar. Alexandropoli'de. Evet, şimdi bakın mesela geçiyor hanımefendi. O ve bir tane daha çalışan var. Bayan. Bakın abartmıyorum. Bizim Türkiye'de podyuma koyun ilk üçteler. İkisi birden yani. Hiç abartmıyorum. Hani buradan şunu söylemek istiyorum. Yani çok kasıyorsunuz be abi. Vallahi yani tamam, Türk erkeklerini beğenmiyor olabilirsiniz. Belki sizin hayalinizdeki erkek tipi de farklıdır ama yani inanın o kadar güzel kızlar, kadınlar var ki kimse yüzüne bile bakmıyor. Emin olun bakın. Yani Avrupa'da durum bu. Siz de Türkiye'de ne olur kasmayın. Böyle kendinizi dev aynasında görmeyin. Böyle hepinizin ortak söylemi böyle boylu poslu iş güç sahibi falan filan. Yani kasmayın be abi. Anlatabildim. Yani normal modunuzda gidin. Hani böyle kendimi ağırdan satacağım falan işte kıtlık varmış gibi. Esasında mesela bir topik açılıyor, bir bayan bir şey yazıyor. Oraya 1000 tane, 2000 tane abaza, şerefsiz erkek yazıyor ya. Bütün mesele bu abi. Yani onların kıçını havaya kaldıran sizsiniz abi. Biziz erkekler yani. Anlatabildim mi? Burada böyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi kızları, kadınları, hanımları 10 numara 5 yıldız. Kimse de inanın yüzlerine bakmıyor. Siz de çok şey ettirmeyin be abi. Lütfen yani gerçekten. Hani dünya güzeliymiş gibi rol kesmeyin. Takılın yani. Onu demek istedim.